Arkadaşlar, sisli yağmurlu bir yayla gününden hepinize merhabalar. Donuyoruz. Sobamız akşama kadar yanıyor. Hava soğuk. Sobamız yanıyor. Herkes yanıyor sıcaktan aşağılarda. <clears throat> Biz donuyoruz. Hiçbir yer gözükmüyor. Gördüğünüz gibi şu mor çiçeklere kuşbiza diyorlar. İneklere veriyorlar. Hayvanlarımız yiyor onları. Mor çiçekli kuş bizaları. <clears throat> Karadağ yaylası. Şu çimenler. Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Ayşe'ye.
Hani eve girmiyordunuz?
Ama biz Fatma, Ayşe, ben.
Tamam git.
Biz yayladaydık ya kaç gündür.
Tamam siz gelirsiniz.
Hayır. Birkaç gün bekledik, dışarı şey gitmedik ondan sonra.
İyi yaptınız.
Bak maskem de bende.
İyi yaptınız.
Çekim yapıyorum, YouTube'a atacağım seni.
Ha, çek.
Nereden aldın suyu?
Ha?
Su mu aldın?
Ne diyorsun?
Su mu aldın?
Yok, süt aldım.
He. İşte arkadaşlar sisli.
Facebook'a mı vereceğiz abi kurşun yaralarını?
Hayır. YouTube'a lütfen abone ol, izle beni Hanifeciğim.
Bunları ver oraya da görsün milletin olduğunu.
<laughs>
Şöyle göster. Şöyle.
Sisli puslu bir yayla. Dumanlı dağlarımız. Evimiz gözükmüyor bakın. <laughs> Hanife ablayla Ahmet abi süt aldı geliyorlar. Ama gözükmüyorlar tabii ki. Ay yayla yoruyor yürürken.
Ya bu değişik bir arama çıkar. Benim giderken Karakaya'dan şey yoktu da.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Karadeniz yaylaları böyle işte.
Uğraştı biriydi.
Bakın.
Yıktırdım ben sana, zincir
Niye oynuyor bu?
Hava güzel, yarın çekersin.
Ama bu sisli havayı çekmem lazım.
Sisi boş ver.
Ahmet abimi çekmem lazım.
Çek ama ne gereği var?
<laughs> Dumanlı görsünler. Herkes yanıyor şimdi şeyde. Ege'de, Akdeniz'de sıcaktan. Biz soba yakıyoruz.
Molusu çek.
Nerede?
Damın üstündedir git.
Oğlum. Neredesin oğlum? Aa evet orada. Neredesin oğlum? Oğlum. Güneşleniyor desem güneş yok. Dumanlanıyor. <laughs> Oğlum. Mor çiçekler arasında alayım seni. Sizi bekliyor ha. <laughs>
Rodi niye yapıyor?
Evde.
Tamam da yemek mi yapıyor, ne yapıyor?
Hayır, oturuyor.
Sadece ayağını kalkma, keyfini bozma.
Bir günde inşallah güneşli bir günde daha güzel manzaralar çekerim.
Bunu bunu yapmak lazım.
Karadeniz puslidir. Bakın yollar ne hale geldi yağmurdan. Aşağıdaki evler gölge gibi gözüküyor.
Ben çizmeyle dolaşıyorum. Çizmeler ayağımızda. Hava serin. Oh, bol oksijen. Her bir otun ismi var ama ben bilemiyorum hepsini. Buna da yanılmıyorsam farafla derdiler. Farofla mı? Şey bile var ya. Sarı kantaron da var burada. Ah arkadaşlar, hepinizin burada olmasını isterdim. Serin serin. Ter yok. Nem yok. Geceleri rahat bir uyku. Sıcak olmayınca hava. Serin serin uyuyoruz. Perihan'ın bahçesi. Lahanalar dikmiş gitmiş. Aa, evet, şuna da yanılmıyorsam Gurgulida dermişler. Gurgulida. Aşk merdiveni diyorlar buna. Çiçek saksıya dikiyorlar. Bizde Kurgulida. Faraf, farofla, e, kuşbizan, mor çiçekli olanlar. E şunlara ifteri. Şuna ifteri.
Arkadaşlar hiçbir yer görünmüyor. Ay. Karadeniz güzellikleri. Sisli havası ayrı bir güzel, güneşli havası ayrı bir güzel, yeşilli apayrı bir güzel. Evet arkadaşlar, burada veda edeyim hepinize. Güzel bir günde buluşmak dileğiyle, güneşli bir günde. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın İnşallah. İzlemeyi, beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Abone olursanız mutlu olurum. Yaylamız hakkında görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın inşallah. Hoşça kalın.